Merhabalar, sizler için çok güzel bir video hazırladık. Bu videomuzun içeriği parkelerimizin rengini açtık. Odalarda daha açık, salonda biraz daha koyusu tercih edildi. Eğer sizlerin de yaşam alanlarında böyle masif parke ya da ahşap türü parkelerden varsa çok güzel bir fikir ve öneri olacağına eminiz. Videoyu baştan sona kadar izlerseniz doğru bir karar vermiş olursunuz. Ekranda da gördüğünüz gibi masif parkelerimiz çok kötü durumda, uzun yıllardır bakımı yapılmamış. Süpürgeliklerin yenisi yapılacağı için eskimiş süpürgeliklerimizi söküp çöpe attık. Şimdi sistre işlemine başladık. Görmüş olduğunuz gibi sistre makinesinin zımpara işleminden sonra çok güzel bir ahşap görüntüsü çıkıyor. Ahşapımızın türü kestane ağacıdır. Genelde masif parkeler ya da meşe olur. Kestane çok zor bulunur. on numara bir damar dokusu var. İki kat litreden sonra macun işlemine geçilmiştir ara boşlukları doldurmak için. Macun kuruduktan sonra kenarların tuzsuz torbalı ekranda görünen makine ile kenar zımparası yapılmaktadır. Tüm takım edevatınız Alman malıdır, profesyonel ekipmandır. Dairemiz eşyalı olduğu için ilk günde salon ve çalışma odasının işlemini tamamladık. Evet, şimdi burada görmüş olduğunuz gibi masif parkenin kenar boşluklar çok fazla, on santim leke süpürgeliklerimiz tek başına kenar boşluklar kurtarmıyor. Kurtarsa bile masifin yapısından dolayı yerde aşırı eğim var, zeminde kot farkı oluştuğundan dolayı altlarda aşırı boşluk oluşmaktadır. Bunu gidermek için süpürgeliklerimizin ön kısmına aparat dediğimiz ince bir çıta monta edeceğiz. Ustamızın da gösterdiği gibi. Masif parkeler leke süpürgelik yapmak için çok zordur, aparatsız çok da güzel durmaz. Şimdi aparat kısmını görmüş olacağız. Dairemiz çok eski olduğundan duvarlarda çok yamuk, haliyle zeminde de çok yamukluk var. Neyse ki zor işlerin ustası Murtaza ustamız burada. Ellerine sağlık sayın ustamız, çok güzel olmuş. Bu arada süpürgeli anlatmaya devam ederken parkelerin renginin değiştiğini görüyorsunuz. Çok mükemmel bir doğal görünüm elde ettik. Salonumuzda çok az bir şey rengimizi açtık, beyaz uyguladık. Parkelerin son kat cilası yapılmamıştır şu an için. Evet, burası da diğer bir odamız. Bu odamız daha az güneş aldığı için daha fazla beyazlattık, rengini daha çok açtık.